ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji ve Öz Yaşar Tel'in gün içerisinde verilerine bakacağız. Ne durumdayız? Son durumu değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Bu arada Altınay hissesi de arkadaşlar 2 gündür tavan serisi, yeniden bir tavan serisi yapmaya başladı sanki. Hareket hissesine de bakacağız. O da pozitif. Bunun ilk Altınay'la hareketi arkadaşlar akşam grafik üzerinden değerlendirmesini yapacağız. Şimdi şöyle Onur Yüksek Teknoloji'ye baktığımızda Onur sabahleyin arkadaşlar tavanı bozdu ve koşturarak tavana gitti. Şu anda baktığımızda 3 milyon 591 bin tavanda alım emri bekliyor. Belki akşamleyin 4 milyona da çıkabilir bu. Eğer 4 milyonla kapatırsa yarın muhtemel bir olasılıkla muhtemelen %5 oranında bir yükselişle açılış yapabilir, start alabilir ama yukarı mı gider aşağı mı gider o belli değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama pozitif açacaktır yarın, yani açılışı pozitif olarak yapacaktır. Hemen şöyle verilerine bakalım. Arz fiyatı 49 lira 50 kuruştan güncel fiyatını 72 liraya getirdi. 4. işlem gününde 4. tavanını çekerek yatırımcılarına %45.45 oranında bir karlılık sağlamayı başardı arkadaşlar. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 3310. Gün içi el değiştiren lot sayısına baktığımızda 4 milyon 792 bin 261 lot el değiştirmiş. Yüzdesel bazda %24.29 oranında yapıyor. Toplam el değiştiren yüzdesel %82.75, %100'üne artık yaklaşıyoruz el değiştirmede arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı 3 milyon 591 bin 854. Dün tavanda bekleyen 7 milyon 247 bin 30'du. Önceki gün 8 milyon 225 bin 567 idi. Bunlar böyle sıralıyorum ki arkadaşlar günlük olarak ne kadar eksilme oluyor tavandaki lotu, ona göre hesabınızı yapın diye açıkçası öyle söyleyeyim. 8 milyondan 1 milyon neredeyse eksilme yapıp 7 milyon küsüre inmişti. Daha sonrasında akabinde arkadaşlar biraz daha fazla eksilme oldu. Yani bu 3 milyon 500 4 milyon olsa yarın %5 oranında bir dediğim gibi start alırken karlılıkla açabilir. Ondan sonra yukarı mı gider aşağı mı gider tevekkül Allah artık. Tavan lotun toplam lot oranına baktığımızda %18.21 oranda toplamda lot 19 milyon 700 bin lot varmış piyasada dönen arkadaşlar. Şimdi Öz Yaşar Tel'e baktığımızda Öz Yaşar Tel biraz daha istikrarını koruyor şimdilik arkadaşlar. Arz fiyatını 28 liradan güncel fiyatını 37 lira 26 kuruşa getirdi. 3. işlem gününde 3. tavanını çekerek yatırımcılarına %33.07 oranında bir karlılık sağlamayı başardı arkadaşlar.
Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 5765. Gün içi el değiştiren lot sayısı 2.705.210 lot el değiştirmiş, %8.67 oranında yapıyor toplam lota göre. Toplamda el değiştiren lot sayısı %17.03 oranında, bu da %20'ye yaklaşmış. Hala istikrarlı, iyi gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani birkaç tavan daha serisini sürdürecek gibi görülüyor Öz Yaşar Tel. Tavanda bekleyen lot sayısı 21.686.280 lot tavanda alım yapmak için emir bekliyor. Dün tavanda bekleyen lot sayısı 26.774.610. Önceki gün 26.459.080 lotta arkadaşlar. Son iki günün performansına baktığımızda 26 milyonlarda dururken bugün yaklaşık olarak 5 milyon kadar bir eksilme olmuş, el değişimi olmuş diyebiliriz. Yani hem el değişimi hem de verilen emirlerden iptal şeyi de olabilir arkadaşlar. Bir kısmı iptal de edilmiş olabilir. 21 milyon 686 milyon lotla arkadaşlar serisini sürdüreceğe benziyor. Yani 6-7 tavan yapacak gibi. Şu mevcut 3 tavanın üstüne yani bir 4 tavan daha gider, 5 tavan daha gider gibi görülüyor Öz Yaşar Tel arkadaşlar. Gerçekten iyi performans gösteriyor. Benim beklentimin üzerinde iyi performans gösteriyor diyebilirim. Tavandaki 26 milyon 686 bin 280 lotun toplam lot oranı %69.51 oranında %70'e yakın diyebiliriz. Toplam lotu 31 milyon 200 binmiş arkadaşlar. Evet. Veriler bunlar. Şimdi dediğim gibi Onur Teknoloji yarın %5 gibi bir açılışla yukarıda açılış yapabilir. Aşağı mı gidecek yukarı mı belli değil arkadaşlar. İçerisindeki Ali Cengizci oyunlar satar mı? Şirketler satar mı yoksa yukarı sürmeyi mi tercih eder ona belli değil yani. Özyaşar'da arkadaşlar bakıldığında eksilmesine baktığımızda tavandaki lotun gayet iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor yani benim beklentimin üzerinde gidiyor diyebiliriz. Tavan serisini dediğim gibi bir 4 tavan daha sürdürecek gibi görülüyor. Şimdilik verilere baktığımızda veriler bunlar. Akşamleyin arkadaşlar Altınay hissesinin ve hareket hissesinin de yorumlarını grafik üzerinden bakarak yapacağız. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.